Bugün Survival'ın yeni bir bölümüne karşınızdayım. Şöyle alalım azıcık. Sonra bunu da alalım. Evet. Arkadaşlar yine bugün cumartesi, bugün ardı ardına 3 video çektim. 3 mü oldu? Çok unuttum bile arkadaşlar o derece. 3 3 3 işte ne yapalım bakarım şimdiki. Ses kötü olabilir. Ondan dolayı bakalım. Fazla sesi var. Heh. Evet. Şöyle koyalım. Koyayım. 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 Onu da böyle. Onu da böyle. Buraya da havuç koyayım. Tamam. Şimdilik oldu. Tamam arkadaşlar. Şunu çekeyim. Evimi nereye yapayım sizce? Sizce? Eşyalar sonra alırız. Ben şöyle yapayım. Şöyle evi çıkarayım yukarıya. Merdivenle mi çıkarsam ki? Çıkarayım ki? Orada böyle bir evim olsun. Ne yapacağımı düşünemedim ki daha. Denizin üstünde mi olsun? Yok. Aynen. Dediğim gibi burada olsun arkadaşlar. Olsun da. Bir de crafting table'a gidelim hemen. Merdiven. Şöyle bayağı bir stick yapacağım. Şöyle koyalım onu. Ne oluyor lan orada? Tövbe ya. Diyeyim süper ya. Dur bekle. Süper diye bak arkadaş. Taktiğe bak.
Bismillah. Şöyle 1, 3, 4, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 3, 4, 5, 6 olacak. Aynen, fazla büyüklüğe gerek yok. Değil mi arkadaşlar? Aa, da 4 dakika olmuş, tamam yeter bize. Çok güzel olacak bu ev ya. Çok güzel. Titirarat, titirarat. İçine ettik oğlum evi. Yanlış gittik. Fazla gittik. Sizleri kıracağım. Gözüme gözükmeyin. Gidin. Şöyle büyüklüğü güzel idare eder işte. Boş ver. İşte buraya ne koyacağız ki? Havuz mu yapacağız arkadaş? Havuz zaten şu lanet olsun. Şöyle buraya da havuzda denize atlamak için suya bir yer getireceğim. Güzel bir evimiz olacak. Şöyle şöyle şöyle. Aa, bitmiş. Zaten ben bunu yere koyacağım. 2 oldu. 3 oldu. 2 oldu şöyle. Şöyle yapalım. Alalım alalım aldık. Şöyle alalım. Hop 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 hop. Tamam. Evin etrafını çevirdik. Aynen. Çabuk. Polis çıkın çıkın dışarıya. Evinizin etrafı çevrili. Kaçamazsınız bir yere. Of. Polislik de ne zor iş arkadaş.
Anam. Arkadaşlar daha hiçbir videoyu kaydetmedim. Çünkü nedeni de var tabii ki. Üst üste 3 videoyu ardı ardına çektim. Hepsini bir anda kaydedeceğiz. Şöyle koy. Şöyle koy. Korkuyorum düşeceğim diye. Ama böyle yapalım. Şöyle koyayım. Ne oldu ki acaba? Ha, şurası da var daha. Şöyle bir aşağı ineyim. Büyüklüğüne bir bakayım. Bismillah. No. Anam golem var. Golem var. Allah'ım golem var. Oho, işte bu. Çok şanslıyım. Golem. Golem ben iyi birisiyim. Golem. Golem beni kötü sandı. Köyümü koruyorsun lan sen. Hayırdır la? Kime şekil yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar korkmaya başladım. Bismillah. Oğlum sen ne yapacaksın beni la? Mal gibi ben ne düşüyorum zaten bana bir şey yapmayacak gibi. Bok yapmaz. Kaçtım kaçtım kaçtım. Canım da az zaten. Şimdi öldürecek beni pislik golem. Sevmiyorum seni. Başlatmayın evine. Neredesin lan golem? Vee.
Okul tarafıyla bağlasaydın kafayı.
Ne var la? Geber. Sen gelirsin benim evime. Çok gelirsin.
Oradan çıkar ama.
İyi ya büyüklüğü.
19 9 dakika olmuş. İyi evimiz tamam, güzel güzel, hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Onu bilene nereden yapıyorum arkadaşlar, yani çok korkunç bir golem. Bana niye saldırıyor anlamadım. Ben yapmam gerekiyor galiba. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Golem bana niye saldırdı? Başlatmayın lan. Başlarım ha. Bir kere daha uyuyalım arkadaşlar.
Tavuk büyümüş.
Ha, tavuk büyümüş. Tavuk büyümüş. Arkadaş kardeşim söyledi. Yeni ben de duydum. Lan birini getireyim mi lan, yumurtlayacağım mı? Ha. Şunu da alalım. Ne yapalım ki? Dışarıda katliam yaşanıyor. Golem nerede lan? Golem. Evladım, yavrum. Kıçım benim.
Ulan ne var lan? Kırbo. Ha, burada dururum. Bana hiçbir şey yapamaz ki zaten. Tamam doldu. Tüm kumumu alayım da cam yapacağız. Tüm şeylerimi yaptım bak. Ulan bütün camları yapsın bakalım hadi. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelsem ki, gelsem mi ki, gelsem, daha gelmeyeceğim. Arkadaşlar daha madenden bir şey bulmadım. 33 diamond'ım, 36 demirim. Diamond demir setim, 28 de altınım var. Çok şanslı değil miyiz? La golem neredesin do? Karadenizleri biçtim tekneye bindim. Karadenizleri biçtim tekneye, oy oy biçtim tekneye. Az kaldı, videoyu kapatacağız. Yani. Daha var, çok var. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.